Haberfx.net'in katkılarıyla hazırlanan Gün Ortası Haber Kuşağı ile karşınızdayız. AK Parti 1. Olağanüstü Büyük Kongresi. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesiyle birlikte AK Parti bugün olağanüstü kongreyle yeni genel başkanını ve başbakan adayını seçecek. Gürsel Tekin AK Parti Kongresi'ne katıldı. Bugün olağanüstü kongreyle yeni genel başkanını ve başbakan adayını seçecek olan AK Parti'de tarihi bir gün yaşanıyor. Erdoğan, yeni kabine Cuma günü gerçekleşmiş olur. Kongre salonu önünde partililere bu bir veda değil diyen Erdoğan, yeni kabinenin de Cuma günü kurulacağını söyledi. Önder, PKK silah bıraksaydı IŞİD Adana'daydı. CNN Türk ekranlarına konuk olan HDP'li Sırrı Süreyya Önder, PKK eğer silah bıraksaydı IŞİD şu anda Adana'daydı dedi. Ali Babacan gözyaşlarına boğuldu. Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan'ın başbakan sıfatıyla son kez katıldığı kabine toplantısında duygu yüklü anların yaşandığı ortaya çıktı. İsteyen özel güvenlikçi başörtüsü takabilecek. Emniyet, özel güvenlik personellerinden isteyenlerin başörtüsü takabileceklerini açıkladı. Amerika medyası. Erdoğan, Gül ortaklığı bitmek üzere. Amerika medyasında Gül'ün Erdoğan'ın siyasi kariyerini tehdit eden rakibi olduğu, Türk siyasetine damga vuran ortaklığın artık sona ermek üzere olduğu yorumları yapılıyor. Harry Kewell sportif direktörlük için Galatasaray'a geri dönüyor. Galatasaray'da boşta olan sportif direktörlük koltuğu için sarı kırmızılı takımın eski futbolcusu Harry Kewell'ın adı geçiyor. Hayvanseverlerden Volkan Demirel hakkında suç duyurusu. Haytap Muğla İl Temsilcisi Dağdelen, Fenerbahçeli kaleci Volkan Demirel'in Süper Kupa maçı sonrasında sokak köpeklerine ilişkin sözleriyle ilgili suç duyurusunda bulundu. Günün tüm gelişmelerinden haberdar olmak için www.haberfx.net adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Takip edin, olan bitenden habersiz kalmayın.